Cebir Sunar, Han Musa, Ahmet Büyükçelebi, Beso, Enes Böke. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazmayı geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşları biraz kovalayayım dedim. Balina aşağı düştü. Bu yeni yakalamış olduğum kaçak balina. Yani şuradan girerse işi bitti. Direkt yol alır gider. Bu arada şundan da bayağı korkuyorlar. Mucizeyi de biraz dedim açayım. Onu açayım derken bak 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 mucizeyi görüyor musunuz? Mucize var ya. Oo. Zımba gibi maşallah. Oo mucize. Mucize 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 mucize. Tamam mucize tamam. Mucize tamam. Sen de göndermeyek. Mucize de balinada. Yavaş yavaş. Mucizeyi de çatıya göndereceğim ama balina gidebilir. İnşallah kaçmaz ya. Nasıl yapalım? Kuşlarımız da hepsi çatıda. Şu şeyi de ufaktan dedim. Kanatlarını açayım kuşların dedim, ufaktan ufaktan kanatlarını açayım. Yavaş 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 yavaş. Kralın kardeşi. Bu kim? Aha! Allah kırmızı nakışlı gitti. Aha yemin ederim düştü. Açtır, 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 açtır. Abi ne yaptım ben ya? Aşağıya düştü kırmızı nakışlı. Onun buradan oradan buraya gelmesi var ya bir mucize. Benim bütün kuşları yalan edeceğiz gibi görünüyor. Yavaş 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 öbür kırmızı nakışlı. Çok tehlikeli sularda yüzüyorum. Oh, oh, oh. Çok tehlikeli sularda yüzüyorum. Benim gidip kedi... Aa, ispire bak. Oo. İspire bak abi. Bu kim? Aha, aha, aha. Şafrayla. Şafra da gitmiş. Abi şafra da gitmiş. Ay la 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 la. Ben bugün ne yapmışım? Ben bugün ne yapmışım arkadaşlar? Ben bugün var ya çok tehlikeli sularda yüzmüşüm. Şafra da çatıya çıktı. Aha. Mucize burada. Şafra orada. Kırmızı nakışlı aşağıya düştü. Bari gideyim kırmızı nakışlı getireyim de. Oradan da İstanbul'u havaya kaldırırız. Neyse mucize burada. Şimdi bir yere gittiği yok. İnşallah kedi kapmamıştır. Buradaymış. Tamam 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 tamam. Bir saniye bir saniye bir saniye sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam tamam hop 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 gidecek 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 kaçacak. Ah yemin ederim kaçacak. Yemin ederim kaçacak. Böyle böyle böyle. Gel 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 gel. Sen bu kadar uçtuğunu düşünemedim. Bir dakika.
Hoppa. Tamam tamam tamam. Yakaladı. Yakaladı. Gidiyor daha. Bir ihtimal. Evet, tamam, tamam, tamam. Şu kamerayı kapatayım arkadaşlar. Şunu bir tutayım, kamerayı kapatayım. Arkadaşlar. Kırmızı nakışlıyı getirdim ama balinayı oradan kıpırdatamadım maalesef ki. Bir de korktum aslında. Oradan hareket yaparsam dedim. Direkt şu taraftan yol alır gider. Şimdi birazdan yemi sallayacağım. Annem de gitmiş ekmek doğuruyor. Daha ekmek doğrama doğrama bekle. Bekle bir dur. Al şunu bir alsın. Kuşlar gelsin, kuşlar gelsin. Kuşun hiç geleceği yok galiba. Kuşuna yakaladık yine gidecek. Zaten sabuni falan yok. Bilmiyorum geldiler mi gelmediler mi onu da tam olarak bilmiyorum. beş altı tane kuşum yine gitti. Hani gitti derken onlar gider. iki üç saat anca gelirler. Dediğim kuşlar. Bugün Müslüman gitmemiş. Mavi de gelmiş Beşo'yla. Aynalı'nın eşi. Sabuni. Alaca. üç dört kişi yine yok. Arkadaşlar çok şükür. Onu da indirdim. En azından şu an firem yok. Az kalsın mucize, kırmızı nakışlı ve yeni yakalamış olduğum balina. Üçü bir arada gidiyorlardı. Kırmızı nakışlı hamle yaptı. Tam dışarıya çıkıyordu. Oradan yol alıp gidecekti. Hemen önüne geçip yakaladım onu. Arkadaşlar ben şafrayı tamamen unutmuşum ha. Şafra yok. Kuşları bir kovalayayım, bir çatıya çıkarayım dedim. Kuşlar her biri bir tarafa gitti. İnşallah şafra gelir ya. Bir sürü fire verecektik az kalsın. Al işte. İstanbullu geldi, şafra yok. Aha orada bak. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Kanatları geldi ya.
Zaten sabuni falan onlar yok. Onlar zaten Allah'a emanet. Allah bilir şimdi neredeler. İstanbul'u görse hemen gelecek de. Nerede İstanbul'u? Ha? Şimdi böyle yapsam şimdi öbür kuşlar da gidecek. Ha? Görsün onu. Gitti arkaya. Gidecek kuş ya. Bu kim? Mavi geldi. Mavi geldi. Sabuni yok. Alaca yok. Genç alaca. Aynalı eşi geldi bak. Şafra kaldı. Yanındaki kim? Bir kişi daha var yanında onun. Her şey. Kar yağdı mı? Aynen kar yağdı. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Çok güzelim kuş gidecek ya. O kadar emek. Gelir mi sizce ya? Kar yağdı da geldi. Kaldı tek başına çatıda. Al işte. Gidecek kuş. Buraya bakıyor ama ya. İnşallah gelir arkadaşlar ya. İlk defa çatıya çıktı. İstanbul'un peşine verdi. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Bakın. Arkadaşlar geldi çok şükür. İyi, iyi, çok şükür, çok şükür. Çok şükür. Eksiklerimiz var. Eksiklerimiz var. Onları bekleyeceğiz. İnşallah firemiz yoktur. Kuşlar artık gidiyor iki saat, üç saat, dört saat. Uçuyorlar. Açıldılar artık. Resmen patlama yaptılar. Zaten sabuni, sabuni zaten Allah'a emanet takılıyor. Sabuni bu göremezsin. Onuyla alacayı göremezsin. Onlar her zaman öyle. En son onlar gelir. Herkes tek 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 ayrıla ayrıla bölükten gelirler. En son sabuniyle alaca gelir. Onlar gider. Kilometrelerce uzaklara giderler. Arkadaşlar sabuni ile alacayı beklersek bilmiyorum başka kim var onlarla da. Eksik var mı yok mu artık karıştırıyorum ya. Kafam niyetliyken harbi kafam basmıyor arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar demiş ki bu yeni yakalamış olduğun e, balina sendeki balinadan daha orijinal. Yani benim gözümde benim balina daha güzel. Bilmiyorum. Ben daha çok beğeniyorum onu. İlk yakalamış olduğum balina daha güzel. Bunun biraz ayakları şey. Uçar mı? Hafif. Birkaç böyle kovaladım. Bugün de zaten kovaladım. Gördünüz. Hafif. Mucize, hele ki mucize, mucize, mucize. Mucize var ya. Mucize şey gibi. Zımba gibi uçar mucize. Hadi lan Sabuni, neredesiniz oğlum? He? Aynalı yok ki. Aynalı aralarında olsa öyle. Sabuni öyle alıp başını gitmez. Aynalının olma, olmayışından faydalanıyor işte. Alıyor dişileri peşine gidiyor. Sabuni öyle ha. Bütün dişleri alıyor peşine gidiyor. Alıyor götürüyor. Uzaklara götürüyor. La şeker herif e, İstanbul'da az kalsın bugün şafrayı da götürüyordun. Kırmızı nakışı da gidiyordu. Mucize de gidiyordu. Gidiyor da babam gidiyor. Gidiyor da gidiyordu. Balina da gidiyordu. Herkes bugün bir tarafa. Her biri bir tarafa düştü. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Heyecanlı bir videoydu benim için gerçekten. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? İnşallah beğenmişsinizdir. Herkül gel. Gel babaya. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.